Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Sizle beraber bugün ev kapışması yapacağız.
Yapı kapışması onun adı.
Evet.
Tamam. Hadi başlayalım.
Hadi o zaman başlayalım.
Benim yerim arkadaşlar kanıtlasana Eymen.
Ne?
Neresinin nereye olduğunu. Bak arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Hop işte bakın çok güzel. Kesinlikle.
Burası Ömer Faruk Bey'in. Yani benim değil. Burası da benim.
Arkadaşlar benim kanalımın ismi açıklamada var. Ya yorumlara da bırakacak Eymen.
Evet arkadaşlar, o zaman biz başlayalım.
Kanka buraları var ya.
Bak birbirimize bakmayalım diye de şey yaptık. Obsidyen bir tane duvar.
Bence güzel oldu.
Evet o zaman Ömer Bey. Şöyle git.
Tamam. Hadi evet arkadaşlar hadi başlayalım.
Evet.
Abi yalnız var ya alanlar birazcık küçük. Yani küçük bir ev yapabileceğim ben.
Vallahi benim evim yayıncılar inşallah. İşte şey gel beğenir.
Kimler beğenir?
Takipçilerim.
Tamam. İnşallah beğenirler Eymen'cim.
Arkadaşlar kanala beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum yapan herkese kalp atacağım.
Arkadaşlar Eymen'in şöyle bir şeyi var. Eğer buraya yorum atan istediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. Eğer kalp atmazsa onu cezalandırdığımız bir video çekeceğiz.
Evet.
Eğer kalp atmazsa onu cezalandıracağız. İçinden geçeceğiz onun.
Aynısı senin için de geçerli.
Oğlum benim kanal. Tamam arkadaşlar siz benim kanala bakın. Yorumlara koyacak ismini. Siz de oradan aratır abone olabilirsiniz. Sen şu anda güzel gidiyor mu seninki?
Evet.
Ben var ya şu anda gerçekten çok güzel bir şey yapmayı bekliyorum. İnşallah çok güzel olur yani.
Möcük ne yapıyorsun Möcük?
Abi yalnız var ya bu YouTuber'lık çok güzel bir şey.
Tamam.
Kapıyı çok ters koydum ya.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum bu ne? <laughs> Allah'ım ya.
Arkadaşlar bu tür serilerin gelmesini için kanala beğenip
Abone olup
unutmayınız.
yorum yapmayı, abone olun, like atın, bir şeyler yapın işte.
Yorum yapan herkese de kalp atacağım.
Evet.
Ömer Faruk da Faruk Bey'in kanalının ismi de onun için de geçerli.
Yorumlara da yazarız arkadaşlar ismini zaten. Yorumlara açıklamayı yazarız. Değil mi Eymen?
Evet. Ömer son 10 dakika sonra biter.
Tamam.
5 dakikada iç şey tasarımı.
Bu arada en fazla 5 dakika video çekebiliyoruz. Biliyorsun değil mi? Yoksa YouTube'a atamıyoruz bunu.
Atarız.
Tamam. YouTube'a atılmıyor. Tamam hadi söyleyeyim. Söylemiş olayım. Yalnız var ya çok değişik şeyler yapmaya çalışıyorum. Var ya bak ben seni yeneceğim. Arkadaşlar bakın bana al. Bakın.
Sizce kim kazanacak arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şu anda bakın daha bitmedi. Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim yapımı daha görmediniz ama onunkini görüyorsunuz. Yani bence ben kazanacağım.
Bence ben.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Abi ya çok kötü oldu, tamam. Çok kötü yapıyorum. Zemin de yapacağız ya, doğru. Zemin yapacağız.
Yani bir zahmet.
Dur tamam. Tamam lan tamam. Yapıyorum. Ben senin gibi boş adam değilim.
Ben boş adam değilim de.
Tamam. Arkadaşlar yalnız söylemiş olayım.
Ben... Ömer Bey başka yere bir gider misiniz?
Demeyiz.
Ömer Bey <laughs> birazcık şöyle gider misiniz? Bak rica ediyorum.
Gidelim. Tamam gideriz Eymen. Eymen Hanım pardon bey.
Tamamdır. Evet devam <laughs> ediyoruz. Hı.
Edelim, devam edelim ya. Balık tendirde, tendirde, tendirde lale gibi kızarmış, kızarmış, kızarmış.
Sen... Ömer, Ömer, Ömer. Bize bir şarkı patlatır mısın?
Tamam. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur ateş, tutuşur. Neydi lan? Tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, vay geri zekalı. Ali Cabbar'sın falan. Kanka yalnız ben şu anda halı için o kadar uğraşıyorum ki bak abi çok güzel olacak.
Baba karar senin. Ben evet gündüz yapıyorum.
Acaba kim kazanacak Eymen Bey?
Tabii ki de ben.
Lah kesin.
Senden daha iyi ev yapıyorum.
Kanka bu arada benim bu ittiğim senden daha iyiydi biliyorsun.
Tamam gel bakalım. Video sonunda bakacağız.
Önceden daha iyiydi ama belki de Eymen şu ana kadar gelişmiştir. Bilmiyorum. Ama yani arkadaşlar önceden ev yaptığımızda onunla biz aynı anda ev yapıyorduk. Aynı eskiden de Minecraft oynadığımızda o kadar güzel evler yapıyorduk ki. Yalnız söyleyeyim, bence ikimizinki de eşittir yalnız söyleyeyim.
Bazıları
İkimizinki de eşit.
bakacağız. Bakacağız Ömer.
Hadi bakacağız. Yalnız bu arada ben hissediyorum. Eymen'in evi çok güzel oluyor. Hissediyorum.
Vallahi beni hiç ilgilendirmez.
Abi yalnız ben halılara çok fazla zaman harcadım ya.
Ömer taktik verme.
Taktik vermiyorum tamam.
Arkadaşlar bu tür seriler için like atıp abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın benim kanalda da aynısını yapın ya. Beni niye söylemiyorsun? Tamam arkadaşlar.
Açıklamaya yazacağım kuzenimin kanalında da ona da abone olursanız sevinirim.
Arkadaşlar bizim amacımız 100 bin veya 1 milyon olmak. Yani bunu Gerçekten çok istiyoruz. Özellikle de ben. Eymen ister mi bilmem. <laughs>
Ehem ehem.
Arkadaşlar inek böğürüyor ya. Arkadaşlar dışarıda inek böğürüyor.
Arkadaşlar yalan. Ömer Faruk abi. <laughs>
Lan ne diyorsun lan?
Arkadaşlar yalan yalan bir şey yok.
Evet yok şey. Ya oğlum bak. Var ya benim evim senden daha iyi olacak. Ben eminim abi.
Emin misin?
Aslında tam olarak.
Evet arkadaşlar geri geldik. Evet arkadaşlar.
Sıkıntı yok ya.
Evet hiçbir sıkıntı yok. Kesinlikle sıkıntı. Arkadaşlar siz hiç kimse aldırmayın.
Arkadaşlar o dışarıda adamlar müzik dinliyor ya.
Evet bir tane pavyoncular geçiyor da. Bir tane şerefsizler. İsim vermeyeyim. Bir dakika ben hemen geliyorum arkadaşlar.
Bu ne be kardeşim ya? Şaka yapıyoruz hemen ağzına sıçıyorsunuz ya insan.
Arkadaşlar bir tane abi geldi de. İsminiz neydi?
Bak bak. Sadece ben gülmüyorum bak. Kendi kendinizi güldürüyorsunuz bir de ondan sonra şey yapmayın bak. Az önce Eymen kendi kendine güldü oğlum, ben bir şey yapmadım ki ya.
Ya arkadaşlar yalan ya, hiçbir şey yok.
Ya ne olsun ya, tövbe estağfurullah ya.
Evet devam ediyoruz.
Kanka ev durdu beni.
Arkadaşlar benim evim ve de Ömer Faruk'un evi birazcık uzun olacağı için biz videoyu kesip geliyoruz hemen bitirip.
Burayı durduruyoruz.
Hakkınızı helal edin. Evet arkadaşlar evimizi bitirdik. Şimdi size göstereceğiz.
Evet şimdi ilk Eymen'in evinden başlıyoruz. Havuz güzel. Aa güzel olmuş lan buralar.
Burada kamp yerim var. Çocuklarımla, senle beraber. Burada minik boy bir havuzum var.
Çok güzel.
Burada mutfağım var.
Zırhların.
Burada kitap okumam. Şuraya da sohbet etmek için masa yaptım.
Konforlu.
Buraya zırhlarım var.
Bu Eymen'in eviydi. Şimdi benim evime geçiyoruz.
Bu benim evim.
Benim evime bakalım.
Benim evim böyle. Dıştan da böyle gözüküyor.
Çok güzel. Şimdi benim evim.
Evet. Bu da Ömer Faruk'un evi.
Köpeklerim falan var benim burada.
Burada köpeği var. Şurada küçük bir havuzu var. Sonra şöyle bir yer var.
Eve girelim hadi.
Gel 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 gel.
Burada yatma yeri var.
Benim balkonum var lan.
Izgarası var. Orası teras diye geçiyor. Burada onun yemek masası var. Televizyonu var. Işıkları var. Burası da onun terası. Aynı zamanda duman da buradan çıkıyor.
Evet arkadaşlar ben
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayınız. Hangi ev daha güzelse yorumlara belirtiniz. Bay bay.
Görüşürüz canım arkadaşlarım.